Hazırsanız dünyanın en güzel kazağını kombinleyeceğiz. Çünkü ben ördüm. Biraz da kendi kombinlerini örenleri ve dikenleri likelayabilir miyiz? Biraz onları abartabilir miyiz lütfen? Çünkü kombini parayla herkes satın alır. Ama kombinini kendi yapanlar, dikenler biraz daha övülmeyi hak etmiyor mu sizce de? Kazağıma bakalım. Şu ışıltıları görebiliyor musunuz? Geleceğimden daha parlak. Giyelim. Bence övülmeyi hak ediyor ya. Çok güzel oldu. İstersen böyle giy. İstersen böyle giy. İstersen böyle giy. Nasıl giymek istersen. Fark ettiyseniz crop yapmadım. Çok güzel olmadı mı ya? Yorumlarınızı merak ediyorum. Detaylar video açıklamasında. Ben kaçtım. Bye.